Merhaba, ben Ezgi. Eskiden bir tane kitap okumuştum, Marlo Morgan'ın Bir Çift Yürek diye. Orada aborjinlerin hayatını okumuştum. Hani açıkçası ondan çok etkilenmiştim. Hani ben nasıl giderim, bu gerçek mi? Yok ya, değildir falan diye. Ama gidip de görmek de istiyorum. Bir gün işte başkanımız geldi, dedi ki Dreamstalk diye bir şey varmış, Semih Yalman adında biri geliyormuş. Hani sen de gel anlat falan filan dedi. Aslında hiç aklımdan da geçmiyordu. Hani öncesinde bir süreç var falan, başvurmamız gerekiyor. Neyse dedim tamam, bir uğrayayım bir gideyim. Herkes böyle anlatmaya başlıyor falan filan. Hani ben de söylesem mi söylemesem mi söylesem mi? En son işte beni biraz böyle dürtüklediler, bir şey yaptılar. Ben kalktım işte anlattım. Ama o an böyle anlatırken ne dediğimi de hiç hatırlamıyorum açıkçası. Sadece benim bir hayalim var. İşte sırt çantamı takacağım falan. O böyle bir şey dediğimi hatırlıyorum. Onun dışında hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani ben buraya açıkçası yemek yiyeceğiz diye geldim. Tam o anda telefonum çaldı, siz aradınız. Hani etrafımda birden iki tane kamera gördüm. Bana bakıyor dedim. Eyvah, bir şey oluyor. Ondan sonra zaten hani Dreamstalk amblemini falan görünce işte anladım ki benim hayalim gerçek oluyor. İlk defa bir kaplan gördüm. Daha doğrusu hayatımda görmediğim diğer hayvanları da ilk defa görmüş oldum. Onların da fotoğraflarını çektik. Hani bir deve kuşunun arkasından koştuğumuzu hatırlıyorum. Hani dursun da hani çekelim fotoğrafını diye. Çok zevkliydi. Hayatımda ilk defa bir National Geographic fotoğrafçısıyla karşılaştım. National Geographic serüvenine ilk adımımı Sermet Güler'le attım. Çok güzel, çok keyifliydi. Kaşif olmak, fotoğraf çekmek, doğada olmak böyle bir şeymiş. Hissettim, çok keyiflendim.
Ezgi'nin bu heyecanı ve o yüzünü gördüğümde Ezgi o hedefine, o hayaline varacak gibi bir izlenim edindim. Ki ben de o hayal edenlerden biriydim.
Bu macera benim için bir kapı oldu. National Geographic'e açılan. İlk defa hani bir fotoğraf çekimine gittim. Belki de gelecekte aborjinleri belgeseline gidip onlarla fotoğraf çektirebilir veya onları filme alabilirim. Kim bilir. Hayal etmek çok güzelmiş ve hayaller gerçek oluyormuş.